Çiçeklerin gelmiş.
Evet, çok güzeller. Beni şımartıyorsun Kerim.
Daha iyisine layıksın.
Gel.
Kerim Bey, misafiriniz geldi.
Kim?
Erdinç Bey önemli olduğunu söyledi.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Kerim. Erdinç Bey kim?
Önemli biri değil. Küçük çaplı bir müşteri. Neyse. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Ya Cemal Usta ne kısmetli adamsın ya. Çok güzel zarın geliyor vallahi.
Gülten Hanım. Gülten Hanımcığım. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayrola?
Ben şey diyecektim. Bugün Faiz Bey dükkana uğradı da bankadan geliyormuş.
Bankadan mı geliyormuş?
Ya bütün parasını çekmiş. Kendi öyle söyledi. Ben şeyi söylemek istiyorum. Eğer bir sıkışıklığınız falan varsa hiç çekinmeyin, söyleyin.
Bütün parasını mı çekmiş?
Ya ben gerçi kendisine de söyledim ama malum kendisi kan kussa kızılcık şerbeti içtim der. Yani ben bir hatırlatmak istedim. Ben yardımcı olabilirim.
Yok yok, teşekkür ederiz. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok ama yine de siz eksik olmayın. Abim ne yapmaya çalışıyor acaba? Sağ olun, teşekkür ederim Cemal Usta. Hadi hayırlı günler.
Aman efendim, ne demek.
Ah abi, ne yapmaya çalışıyorsun?
Şirkete gelmeni istemediğimi söylemiştim.
O zaman telefonlarımı açacaksın.
İşleri düzelttiğini duydum. Hayırlı olsun. Tüylerinden doğan anka kuşlarını hep sevmişimdir. İlham verici oluyorlar.
Oğlumun sayesinde bir miktar rahatladık. Ama tam toparlandık sayılmaz.
Güzel. Şu benim hesap diyorum. Kapatalım artık diyorum. Sabrım taştı diyorum.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Oğluna söyle sana para bulsun. Yoksa ben oğlunu bulurum.
Borç benim borcum.
Sadakatin gözlerimi yaşarttı. Ama hesap hala açık. Hı?
Halledeceğim. Merak etme.
Güzel. Çok güzel.
Figen.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor.
Allah kahretsin.
Babacığım, ben biraz daha şirkette kalacağım.
Tamam tatlım. Ben evraklarımı alıp çıkacağım.
Görüşürüz. Duygu? Şayka. Aa, her şey yoluna girmiş. <laughs> Evet Şayka. Her şey için çok sağ ol. Yani senin varlığın bana çok iyi geldi.
Ay yok canım, ben ne yaptım ki?
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Vallahi kapımız sana her zaman açık.
Ama bir daha böyle bir olayla gelmeni istemeyiz tabii.
Şayka. Özgür şirkette mi?
Şirkette şirkette.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Şayka, eğer istersen seni eve bırakabilirim.
Yani bir sakıncası yoksa.
Çok sevinirim.
Tamam, şöyle yapalım. Önümüzdeki haftanın üretim programını ilk katına çıkarın. Tabii tabii. Stoklardan da bütün tedarikçileri haberdar edin. Yok yok, vade yok. Yani mümkünse ufak bir iskontoyla onları nakite yönlendirin. Acil para lazım. Tamam. Hadi haber bekliyorum. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk da. Hayırdır? Paraya mı ihtiyacın var?
Yok ben değil Macit. Yeni girişimler için nakit yaratmaya çalışıyor. Riski seviyor adam.
Ben de eğer işin bittiyse dışarı çıkıp kahve içelim mi diyecektim.
Canım ya, bana bugün müsaade etsen. Yani daha hala bitmesi gereken işlerim var. Akşam da Macit'le evdeyiz. İşle ilgili bir şeyler anlatacakmış. Yani şirkette çalıştığımız yetmiyor. Bir de böyle evde çalışıyoruz. Son zamanlarda beni de kendisi gibi deli gibi çalıştırıyor. Yani iyice işe sardı. Hiç, hiç onu böyle görmemiştim.
Ben de. Peki. Ben kalkayım o zaman.
Ya Duygu, kızmıyorsun değil mi?
Yok. Kızmıyorum. Ama sanırım yakın zamanda kızacağım.
Söz. Telafi edeceğim.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.